Günaydın. Anneciğim, overthink. Bugünümüzü vlogluyoruz. Bizimle 24 saat boyunca ev içerisinde neler yaptığımıza, gün içerisinde neler yaptığımıza şahit olacaksınız. Bir de bugün bir değişiklik yapıp Büyükada'ya gitmeyi düşünüyoruz. Hatta Büyükada'da bir gece kalmayı düşünüyoruz. Ama şu an her şey o kadar plansız ki nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakalım bugün hep birlikteyiz. Şimdi bu kıza bir kahvaltısını hazırlıyorum hemen. Çok acıktı çünkü. Yedireceğim. Sonra zaten biz her gün, her sabah özellikle bahçeye iniyoruz Miroş'la birlikte. Hem böyle bir hava almış oluyoruz, hem yürüyüş yapıyoruz, hem parka <laughs> gidiyoruz. Miroş ilk uykusunu sabah parkta yapıyor yani. Değil mi anneciğim? Bak seni bir tane. Gerçekten bu bebekleri böyle yumuşak sevemezsiniz ki. Böyle hırpalaya hırpalaya seveceksiniz. Gel anneciğim. Mamamızı yiyelim. Kahvaltımız hazır. Ay. İnşallah yersin güzelim. Anneciğim niye yemiyorsun? Mira'da şöyle bir şey var. Ben hiç düzenli olarak kahvaltıdır, öğle yemeğidir falan öyle alıştırmadım. Sadece günde 2 kere, 3 kere böyle bir şeyler hazırlayıp veriyorum ama bir saati ya da bir düzeni falan bir şeyi yok. O yüzden de böyle çok sevmiyor yani. Ben de zorlamıyorum o yüzden. Süt istiyorsa süt içer. Büyüyünce zaten yemekler yiyecek. Ama bak ben bir sürü yapmışım ya. Benim elimin ayarına bakar mısınız? Bununla ben doyarım ya. Hatta Mert bile doyar üstüne. Ay. Hızımı alamadım ve elini kolunu her yerini şurada yıkamam lazım. İşte her sabah böyle hızlı bir başlangıç yapıyoruz. Sonra gün içinde yoruluyoruz. Yemedi yine mamasını. Yaramaz. Şimdi gidip süt hazırlayacağım bu kıza. Bu arada 150 cc'den 180 cc'ye geçtik biz. Çünkü benim kızım sisko patates. Bu aralar o kadar yoğun geçiyor ki tatile gittik geldik. Bir hafta kaldık. Ondan sonra eve geldik. Evde işlerimiz vardı. Onları hallettik. Bu arada bize her hafta 2 tane abla geliyordu temizliğe. İkisi de memleketlerine gitmişler. <laughs> Ağustos'un sonuna kadar falan ev temizlenemiyor. Yani ben elimden geldiği kadarıyla temizlemeye çalışıyorum ama dip köşe olmuyor ve asla içime sinmiyor. O yüzden birazcık psikolojimin bozulma aşamasında olabilirim. Yetişemiyorum çünkü gerçekten. Çünkü biliyorsunuz Mira'ya bakan bir Mert bir ben varım. Herhangi bir bakıcımız falan yok. O yüzden hem evin işleri hem kendi işlerim hem Miroş, böyle hepsini dengeleyemiyorum. O yüzden temizliği bir kenara bırakıyorum. Yemek de keza aynı şekilde, yani yapmaya çalıştığım zamanlarda, boş olduğum zamanlarda yapıyorum yemek ama yapamadığım zamanlarda da kendimi asla kasmıyorum. Çünkü çok önemli değil. Bugün dışarıdan yeriz, yarın evde yaparız. Problem değil. Şuna bir bakın ya. Bu nedir? Hemen şöyle bir saçlarımı tarayayım. Sonra bahçeye inelim.
Birazcık şöyle bir anne saati yapmak istiyorum gerçekten. Miroş uyurken şöyle bir kendi kendime vakit geçireceğim. Bakın kim uyandı. Günaydın anneciğim. Aldın mı uykunu? Anneciğim bir saate yakın uyudun biliyor musun? Şu nedir şu? Şu. Bu nedir mesela? Dişlerini göster anneciğim. Dişlerin nerede? <laughs> Dişlerin nerede? Ay oradaymış, gördüm. Bu kız alışverişe geldi. Şimdi marketteyiz. Eksiklerimiz var. Onları alacağız. Sonra eve geçeceğiz artık. Bayağıdır dışarıdayız. Biz şimdi alışverişimizi yaptık. Bu arada her alışveriş yaptığımda şöyle sokak hayvanları için olan mamalardan da alıyorum. Bunları kedilere, köpeklere falan veriyorum çünkü gerçekten o kadar az kişi hayvan besliyor ki artık üzülüyorum yani. Özellikle bu sıcaklarda olabildiğince su vermeye çalışıyorum küçük bardaklarda. Böyle çok fazla insanların olmadığı yerde olan hayvanlara özellikle mamalardan alıp koyuyorum böyle biraz biraz. En azından yavrular biraz da olsa doymuş oluyor.
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Şimdi bir an önce eve gitmek istiyorum. Çok acıktım. İnanılmaz acıktım. Bye bye. Bye bye. Şimdi seninle birlikte babayı uyandıracağız. Tamam mı anneciğim? Babası. Babası. <laughs> Kameraya tutuldu. Kocam. Ne var be? Bugün adaya gideceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Seni babana veriyorum. Sonra ben kahvaltı hazırlamaya gidiyorum. Düşme. Kız düşme, kız düşme.
Ahmet düşme ha.
Sonuma bak benim.
Bu erkekler niye böyle? Bu erkekler niye hep böyle bir ayılma süresi oluyor? Bir tek benim kocamda mı böyle acaba?
Gözümü. Benim bak gözümü açamıyorum.
Hadi ben gidiyorum aşkım. Sana emanet. Şimdi şöyle bir kahvaltı tabağı hazırlıyoruz. Biz genelde öyle hazırlıyoruz bu arada, tabak şeklinde. Çünkü diğer türlü yenilmiyor. Boşuna hazırlamış oluyorum. Tabak tabak hazırlayınca daha iyi oluyor. Ya şu beyaz peynir var ya. Çok çok iyi. Peynirli yumurta yapacağım. Peynirlerimi önce bir ezeceğim tabii. Peyniri ezerken çatalı da eziyorum. Yamulttum. Çok iyi bir peynir. Şu tipe bir bakın. Bir bakın şu tipe. Kamera nerede? Bu kadar akıllı olmak zorunda mısın? Peynirli omlet yiyecek misin anneciğim? Bilmiyorum niye sevmiyor ama kahvaltıdan gerçekten nefret ediyor. Aynı anası. Ben de hiç sevmem. Gerçi babası da sevmiyor.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Hoş geldiniz. Merhabalar efendim. Avokadosuz kahvaltı düşünemiyorum.
Ya siz ne yapıyorsunuz burada? Anneciğim, bu dergiler böyle yapmak için mi ki?
Biz böyle oynuyoruz. Bir itirazınız mı var anne?
Biraz sana çekmiş sanki, hırçın oynuyor.
Baba evde.
Baba da böyleymiş anneciğim, biliyor musun küçükken?
Bak. Allah Allah. Ne alaka? Gerçekten mi?
Benim kızım mama yemez ama orada oturur. Bu arada kahvaltımız şu şekilde. Bu da Miroş'un armutu.
Kurt.
Yere attı, sonra bakıyor. Anneciğim almak mı istiyorsun onu? İn al o zaman.
Aşkım. Ekmek yok mu? Nerede?
Aşkım getirsen, unuttum.
Anne işini tam yapmıyor kızım.
Ya bak, kamerayı her açtığımda böyle gülemezsin. Peki bu yerin hali ne? Ne bunlar?
Çocuğu uyuttum. Anne ne yapıyor?
Anne de çocuğun kıyafetleriyle uğraşıyor.
Kıyafetle uğraşıyor ama anne aşkım niye çocuğumun odası çok dağınık ya?
Çok dağınık. Hep şeyleri var. Ana kucağı falan var.
Ya hayır, çok dağınıksın sen. Bence bu senden kaynaklı olan bir şey.
Benden kaynaklı değil.
Ne? Hadi dökül, hadi.
Benden kaynaklı.
Dökül, yardım edin bana ya.
<laughs> Bana da yani.
Aşkım o ne?
Bak ne var biliyor musun?
Babaannenin bir kileri olur ya. Odun kileri.
Uyandı çocuğum.
Hayır uyanmadı.
Bak bizim depomuz niye yok?
Onları. Ya şimdi senin depo burası ya bebeğim.
Depomuz olsa hiç böyle.
Gerek yok ki, depo burası işte. Senin depon burası. Evet. İlayda'yı her gün burada görüyorum. Yani her gün de bu şekilde bu oda. Bu tel her gün burada. Mira
Çocuğun her gün kıyafetleri yıkanıyor aşkım çünkü. Aa, bak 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 ne göstereceğim. Siz bunu bilmiyorsunuz. Bakın bu, bu, evet bu, bu, bu.
bunları giyecek değil mi daha? Burada net anlaşılmıyor.
Bunların hepsi benim bebeklik kıyafetlerim, biliyor musunuz?
Bunlar senin bebekliğin kıyafeti mi?
Evet aşkım.
Benim niye yok oğlum ya?
Bak. Baksana şunun güzelliğine. Waikiki. Çok güzel.
Nice. Ne yapacağım bunları?
Aşkım bilmiyorum.
Ha, ikinci çocuğa mı saklıyorsun yoksa?
Hayır tabii ki de hayır.
Yeni mi uyandın sen? Merhaba. Merhaba, ben yeni uyandım. Şimdi annem ve babamla yemek yemeye gideceğiz. Bir akşam yemeği yapacağız. Değil mi? Sen hiç adaya gitmedin değil mi?
Biz hazırlanamadık birlikte sizinle.
Aşkım çok uzun sürdü sizin hazırlanmanız bu arada.
Çok uzun sürdü. Duşa girdim. Mira bir yandan. Saçımı 2 saate yapamadım.
Yani çok basit bir saç aslında.
Çıldırdım, kafayı yedim.
Niye öyle?
İşte tam orantılı olmuyor. Böyle takıntılarım var aşkım, biliyorsun.
Ha. Gerçek bir inek olmadığı için zor oldu değil mi?
Ama yalattık. İnek yalamasa da yalattık. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Bu arada kızımın ilk adası.
Evet ya, Miroş'umun ilk adası ve şu an bu arada Mira inanılmaz aç. Şimdi yolda giderken onu doyuracağım. Oradan şimdi biz deniz taksisiyle mi gideceğiz?
Aşkım şu an hiçbir plan yapmadı senin kocan. Anlık Hayatını yaşayan bir koca.
Ya bu arada benim kocam kalmayı da istemiyor. Görün.
Kalmak ne ya? Kalmak ne ya?
Görün işte. Benim ne kadar hevesle anlatmıştım sabah hatırlıyorsanız.
Bizim bir çocuğumuz var. Hani şey olur aşkım, yerini yadırgar, gece uyuyamaz falan filan.
Yadırgamıyor benim çocuğum. Benim çocuğum yadırgamıyor.
Sonra annesi hep ayakta durur.
Durayım. Hiç problem değil.
Aa, sonra üf püf yapar, babasına bakar.
Yaparım. <laughs> Bakarım ama olsun, hiç problem değil.
Değil mi?
Gezmeyeceksek bu yaşta Miray'la gezmeyeceksek ne zaman gezeceğiz Allah aşkına?
Mira yürüdükten sonra daha iyi gezersin bu arada.
Daha mı iyi gezersin?
Evet.
Arkadaşlar bakın bunu unutmayın, tamam mı? Bu lafı burada kalsın.
Aşkım biraz önüme gelir misin? Kolumu yoruldu. Heh.
Yorulabilir.
O zaman şöyle çekiyorum. Bu İlayda'nın dandik arabası. Bu da benim güzel arabam.
O araba senden kaliteli.
Senden de kaliteli.
Benden kaliteli değil de.
<laughs> Senden kaliteli.
Senden kaliteli.
Evet, yoruma yazdırayım mı kimin arabası daha güzel diye.
Zevkler ve renkler tartışılmaz. O zaman bana da kendi arabandan alsaydın.
Bu da senin.
Bana niye bu arabayı aldın?
Bu da senin. Mehir diye aldım bunu.
Video yardımcı hakem uygulaması devrede.
Ne talep edersin mehir olarak?
Bir tane kırmızı Mini Cooper istiyorum. Evet, şimdi arabaya bindik. Miroş'un karnı acıktığı için ona mamasını içiriyorum hemen. Ya bu arada gideceğimiz mekanı sabah söyledim mi hatırlamıyorum ama kaç sene önce aşkım? 3 sene önce mi? Benim doğum günümü kutlamaya gitmiştik. Heyecanlı mısın?
Değilim.
Yemeğe giderken de canın mısır istemesin be kocam.
Abi ben mısır sever miyim normalde?
Normalde hiç yemezsin. Niye öyle oldu?
Hiç sevmem. Vapuru kaçırdık.
Vapuru kaçırdık bu arada. Benim yüzümdenmiş.
Kimin yüzünden?
Benim yüzümdenmiş.
Hı.
Taksiyle mi gideceğiz?
Bilmiyorum, soracağız.
Soralım bakalım hangisi?
Bilmiyorum, buradan değil.
Önce ise eğer ona bineceğiz büyük ihtimalle. Arkadaşlar son karar olarak vapura binmiş bulunuyoruz. Aşkım ne kadar verdin iki bilete?
224.
Geçen sene geldiğimizde bir kişi 70 lira mıydı? Gerçi aynı şey oluyor.
Akbil'de öyleymiş.
Deniz taksisi için rezervasyon, randevu yapmak gerekiyormuş.
Randevu.
O yüzden onu eledik. Zaten tam da biz geldiğimizde yeni vapur geldi. Ona direkt bindik biz de.
Günümüz nasıl mı geçiyor? Mira'yı uyutmakla <laughs> toplu taşıma falan hiçbir şey fark etmez.
Evet, an itibariyle aşkım bir yıl sonra adaya geldik. Nasıl geçti?
Yolculuk mu?
Evet.
Tuzlu.
<laughs>
<laughs> Millet şey sanmasın, para anlamında sanmasın. Bildiğin harbiden ıslandık yani.
Gerçekten tuzluydu.
Ne acaba?
Ay aşkım ya, adaya her geldiğimde de böyle adaya yerleşmek istiyorum ya.
Ben hiç istemiyorum, hiç hoşuma gitmiyor.
Allah, bakar mısın?
Buraya gelip gezeceksin.
Benim çok hoşuma gidiyor ya. Ama yaşamak için tabii ki de büyük ada değil. Kınalıada çok güzel.
Yok, bence yaşanmaz adada.
Bence yaşanabilir ya. Ama tabii ki bizim gibi hareketli hayata alışan insanlar için birazcık zor olabilir. Şimdi İstanbul kartımız şu an yanımızda olmadığı için mecburen İstanbul kart çıkartacağız şurada.
İstanbul kartınız yanımızda olmadığı için benim hiç İstanbul kartım olmadı ki aşkım.
Buraya alma kanka.
İstanbul kart çıkartacağız. Sonra şunlara bineceğiz. Bu arada adaya büyük elektrikli şöyle minibüslerden gelmiş ama bebişle birlikte kolay olur. Yani şöyle bir şey.
No. Şunu sen tut.
Anneciğim. Ay aşkım şuna bak.
Mira, Mira.
Dur ya, bozma rahatını çocuğumu. Adada olan şeylerden indik. Birazcık yürüdük. Video çekmeyi düşünüyorduk aslında. Işığı yakalayamadık. Şimdi geri dönüyoruz. Şimdi yemek yiyeceğimiz yere doğru gidiyoruz.
Ama aşkım gel, biz çocuklarla geldiğimizde buraya tepede şey vardı, kilise. Oraya çıkmak ölüm.
Ha, siz oraya çıktınız.
Evet.
Doğru.
20 dakika yürüdük şöyle bir dik rampayı. Yani zaten biz 8 kişiydik. 8 kişinin 3'ü pes etti yarı yolda. Diğeri çıkmadı, yeter dedi, burada bekle.
Aa, döndü mü onlar? Hadi ya. Sen çıktın.
Biri
Kocam benim. Kafaya koyduysa yapar.
ta şeye gitti, ta kiliseye kadar çıktı. Dedi ben Müslümanım. Ben de Müslümanım.
Şaka yapıyorsun.
İçeri girmedi. <laughs>
Bugün hafta içi olmasına rağmen bayağı bir kalabalık yani.
Bombayı söylüyorum. Dönüş için de rezervasyon yaptım.
Yapmadın mı aşkım? Bu kadar son dakikacı olma ama.
Hiçbir şey olmaz. Yemeğimizi yeriz, keyfimize bakarız. Yüzerek.
Dönüşte akşam olacak. Kocamın huysuzluğu tuttu.
Yeri sevmedim gibi.
Ne yapayım? Ta şeyin altına koymuşlar bir de. Bir de özellikle söyledim.
Ne dedin?
Dedim ki biz dedim vlog çekiyoruz dedim. Bizi güzel bir yere koyarsanız çok sevinirim dedim.
Bir şey sorabilir miyim?
Manzaramızı şöyle gösteriyorum.
De taksi, ben taksiye dönmek istesem nasıl yapacağız o işi?
Böyle bir manzaramız var. Mutluluğuna bak ya. Yeni yerleri, yeni şeyleri çok seviyor aşkım.
Çocuklar bir yere gidilmez mi?
Ne alaka? Ben kızıma ne aldım? Dergi aldım. Şuna bir bak. Çok güzel anne. Ay çok acıktım ya. İnanılmaz acıktım. Ay ama aşkım şuraya bir bakar mısın, ne kadar huzurlu.
Bir
O kadar sessiz sakin ki. <laughs> Şurada bir yatımız olması için neler mümkün. 7 7 7. Yat manifestliyorum aşkım şu an. Bak normalde hiç istemezdim. Ama çok heveslendim.
niye öyle oldu? Niye öyle oldu?
Çok heveslendim, bilmiyorum. Ne kadar güzel, baksana oraya çekmişler. Çok güzel ya.
Evet. Ve serbest.
Vallahi yatı olanlar çok şanslı. Sen 9 ay karnında taşı, uykusuz kal, tüm kahrını çek. O gelsin baba baba desin. Hoş mu?
Bu botla gitmiştik işte. Bu bottu işte.
Babası gözünün içine bakıyor.
Babam, ne istiyorsun? Söyle hemen vereyim.
Kamerayı ister. Deniz taksisini bekleyeceğiz. Aşkım ona da bence biz gidelim direkt şeyden.
Deniz takside 9,5 dedin. Nereye?
Taksi çağırıp vapurla gidelim. Çok pahalıymış ya. Çok şaşırdım. Hani kalabalık olsak mantıklı evet ama iki kişi için bence mantıksız aşkım.
Adam başı 1200 lira işte.
Adam başı 1200 ama biz şu an bizim adam sanmıyorum 9'da gidecek.
Ya belki buradan gidecek olursa?
Herkes genç aşkım, daha yeni geldiler yemin. Herkes genç dedikten sonra bizim yaşlıların ortamı.
Hesap alabilir miyim? Ben
Aa, benim kocam niye böyle? Çok mu zor?
Bu tavır ne tavır?
Demedim mi?
Bir de arımız var bu arada. Bir de bir arımız eksikti.
Abi ben böylelerde daralım. Kardeşim hesap alabilir miyim?
Hadi bana müsaade.
Arkadaşlar ya çok hüsrana uğradık.
Yani hani şey de değil arkadaşlar.
İnanılmaz hüsrana uğradık.
Arabamıza atlayalım gidelim de değil. Aha adadayız ha. Otobüsün geçmesini bekleyeceğiz. Taksi açmıyor. Özel taksi 9.30 diyor.
Mert diyor ki ben biliyordum böyle bir şey olacağını diyor.
Yani net aa şu çarşaflı ablaya gitsene ya.
O ne oğlum baksanıza.
Ayda aşkım bizi mi bekliyor lan? Bizi bekliyor ha.
Korktum ama mısın?
Birden kafasını çevirecek orada.
Niye böyle oldu ya? 40 yılın başında bir plan yapayım dedim ben tek başıma. <laughs> Bu yüzden istemiyorsun değil mi aşkım benim plan yapmamı? Ama benlik bir şey değil gerçekten. Daha önceki geldiğimizde çok memnun kalmıştık.
Otobüs de geçmiyor.
Otobüs de geçmiyor.
Burada karanlıkta görürsün ben. Harbiden al sana video al.
Al işte dediğim oldu.
Aa dedik dedik çıktı ha.
Bakar mısın çok ıssız bir de. Bir daha adaya gelmeyeceğim. Küstüm.
Buraya çağıracağız Şemsleri Pelinleri. Bisikleti süreceğiz.
Aşkım iyi misin? Günaydın. Biz geldiğimiz yere geri döndük arkadaşlar. İskelenin oradayız şu an.
İlayda diyordu ki burada yaşamayı çok istiyorum. Ne diyorum?
Merhaba.
Hiç problem.
Evet. Ay teşekkür ederim. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın?
Merhaba, Miroş'un güzel annesi.
Merhaba. Ay teşekkür ederim.
Biz sizi çok seviyoruz.
Ya ay çok tatlısın. Çok teşekkür ederim.
Ve bebişi de çok seviyoruz maşallah. Ben seni her gün o kadar çok izliyorum ki. Evet ya.
Ya ay çok tatlısınız. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten daha güzelsiniz. Çok tatlısınız.
Aa sen de öylesin.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Anneciğim.
Alıp ısırmak elle değil yani.
Evet evet aynen.
<laughs>
Ben hepinizin yerine bol bol ısırıyorum.
En güzelini yapıyorsun.
<laughs>
Çok sevindim seni gördüğüme.
Ben de çok memnun oldum.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Hoşçakalın, iyi akşamlar.
Ne çok tatlı ya. Takipçilerimle böyle karşılaşınca aşkım ben çok mutlu oluyorum.
Ne diyordum en son? Ordu daha iyi. Bak Ordu'da yaşarım, burada yaşayamam.
<laughs>
Bak yemin ediyorum.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Aşkım canım dondurma çekti.
Hangi dondurma şu mu iyiydi?
Hangisiydi?
Hangisi çok kalabalık?
Şurası kalabalık sanki. Yo, aynı.
Şu en uçtan al. Daha sakin.
Kocam kocam. En son açtın dondurma yediriyoruz sana.
Sana uyumaz bunlar.
Ah kocam vah kocam. Eve gidip ne yapacağım?
Oyuna gireceğim.
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
Yemin et.
Allah.
Biz ne yapacağız Miroş'la?
Hem de yemeğimi oyunun masasına söyleyeceğim, öyle yiyeceğim. Böyle lapur lapur yiyeceğim.
Yemin et.
Hı.
Anneciğim.
Öyle gözüne ya. Hı.
Canım, canım çekti. Dondurma vereceğim şimdi sana. Sana dondurma vereceğim şimdi. Okey?
Babacığım şimdi biz buna bindik ama bu Bostancı'ya mı gidiyor?
Biz ne yapıyoruz ki?
Bostancı'ymış kızım. Oh.
Arkadaşlar, anlık olarak Bostancı'dayız.
Şu an harbi karaya bastık yani aşkım.
Ayak bastık. Artık üç tarafımız denizlerle çevrili. Üç tarafımız, dört tarafımız.
Denizler mi Adadaydı ya aşkım.
O dört taraf.
Bugün Mısır'la başladım. Mısır'la bitirmek istiyorum. Mısır nerede?
Orada bak, orada duruyor aşkım. Seni bekliyor.
Yine mısır alacağım. Canım mısır çekti. Ben
Ben de yiyeyim bari rahat rahat. Dişlerimin arasında siyahlıklar dolmuştu.
İlayda ilk yediğinde böyle dişlerin arasında başka bir şey var mı?
Yiyememiştim. Şimdi yiyeyim.
Bak közsüz de var, közlü de var.
Közlü közlü.
Kanki bir tane daha istiyorum. İki tane bu sefer. İki tane ayrı ayrı közlü. Bak şöyle görünebilir mi?
Aşkım, bence seni bugün en mutlu eden şey buradaki mısır oldu.
Kesinlikle.
Ve biz. Ben ve Mira.
Kesinlikle. Sen ve Mira hep evdeyken ben mutluyum zaten. Dışarı çıkmamıza gerek yok bunun için.
Evet doğru. Ev kuşum benim.
Yani şimdi bir tane mısır yiyeyim, kendime geleyim.
Tam bir ev kuşu biliyor musunuz? Ya bu kadar evi seven bir insan daha önce hiç görmedim.
Gerek yok. Dışarıya gerek yok. Bak dışarıya gidilirse nereye gidilir aşkım biliyor musun?
Nereye gidilir?
Hani yazın tatilini yaparsın, Bodrum'da yaparsın, Antalya'da ve ehliyetim vardı bebeğim.
Onu da yaptırmıyorsun bana. Beni niye tatile götürmüyorsun aşkım?
O yüzden geldik, biz tatile devam edecektik.
Ama devam edelim o zaman.
Benim yüzümden mi? Devam edeceğiz.
Ne zaman?
16'sından sonra çıkacağız.
Yemin et.
Yemin.
Mira bak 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 bak. Orada araba maraba yok. Öp bunları bak.
Anneciğim. <laughs> Aşkım.
Oh.
Arabayı mı öptün sen? O kadar yani.
Ay. Yok aşkım, ada bana göre değil. Yani adada yeme fikri, yemek yeme fikri.
Değişiklik olsun istemiştim.
Hele kalma fikri. Hadi git kal kal. Bir de bugün orada kalacaktık. Oho.
Kalınmazdı değil mi?
Kalınır mıydı aşkım?
Ya belki de biz alışkın olmadığımız içindir ya. Biz buralara çok alışmışız.
Alakası yok. Alakası yok aşkım.
Biz gerçekten buralara çok alışmışız.
Ya şeye gitmedik.
Neyse eve gidelim de konuşuruz. Eve gelir gelmez ilk işim direkt Miroş'u banyo yaptırmak oldu. Banyosunu yaptırdım. Şimdi saçını kurutacağız. Sonra geleceğim buralara. Gerçekten inanılmaz bir bizim için. Yorulduk. Alışık olmadığımız için bayağı bir yorulduk. Değil mi anneciğim? Saçını da tarayalım. Okey. Okey. Ay. Ay. Benim kızım mis gibi oldu. Değil mi anneciğim? Ay mis gibi oldu benim kızım. Kamera nerede? Nerede kamera? Sen görebiliyor musun? Çok uykun geldi değil mi anneciğim? İyi geceler. Ben uyuyorum teyzeler. Öpücük de at. İyi geceler teyzeler. Hello. Bir sonraki günden hepinize selamlar. Dün gece aslında sizinle konuşacaktık eve gelince ama gerçekten konuşmaya hiç vaktim olmadı. Mira'yı banyo yaptırdım. Uyuttum derken ben de yanında uyuyakalmış. Beni sadece gerçekten şu an anneler anlar. Şöyle bir kapanış konuşması yapalım istedim sizinle. Adaya gittik, gitmez olaydık. Gerçekten hiç böyle beklemiyordum. Ben bir kere kalmayı planlıyordum. Mert kalmayalım dedi, sıkılırız dedi. O yüzden kalma işi iptal oldu. Kötü bir deneyim oldu açıkçası bizim için. Ben en son adaya gittiğimde Mira'ya hamileydim. Hiç böyle değildi. Yine de güzel bir gün geçirdik bence. Keyifli oldu, komik oldu yani. Miroş'um da şu anda şu şekilde beni izliyor. Yine gün gün ara ara böyle sizinle vloglar çekeriz diye düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize öpüyorum. Anneciğim sen de bay bay de. <laughs> Bay bay.